Halkım bir kumar oynadı, yazı dedi tura çıktı, düştü çukur boyuna, her yerinden yara çıktı, her yerinden yara çıktı, ah dediler kara.
Saygıyla geliyoruz, sevgiyle geliyoruz. Üretmek için, hakça bölüşmek için, devrimci, halkçı kimliğimizle geliyoruz.
Allah rahmet eylesin dedim. Ailesine başsağlığı diledim. Bakın aynı şeyi, aynı şeyi, aynı duyguları sadece Berkin için söylemiyorum. Bir çocuğumuz da hayatını kaybetti. Burakcan. Burakcan da yirmi iki yaşındaydı. Askerden yeni gelmişti. Yeni evliydi. Ailesi büyük umutlar besliyordu. Torunları olacaktı. Güzel bir geleceği olacaktı. O da annesinden akşam izin istiyor. Anneciğim dışarı çıkacağım diye. Dışarı çıkıyor. Düşünün, gece elektrikler birdenbire sönüyor. Arkasından kurşunlar ve bu çocuğumuz hayatını kaybediyor. Buradan söylüyorum. Gerçekten yüreğim yanıyor. Bir evlat acısı çeken baba olarak söylüyorum bunu. Ve bu toplumun bir ortak deyimi vardır. Allah kimseye evlat acısı vermesin der. O nedenle ben hem Burakcan için hem Berkin için her zaman duygularımı dile getirdim. Alucra'ya gittim. Beyoğlu Belediye Başkan adayımız Aylin Hanım'ı gönderdim. O da Alucra'da defin sırasında hazır bulunacak. Orada olacak. Buradan bütün Alucralıların gözlerinden öpüyorum. Hepsine başsağlığı diliyorum. Ben ülkemi seven birisiyim. İnsanımı seven birisiyim. Asla ve asla hiçbir yurttaşımın burnu kanasın istemem. Bakınız, ben bu duyguları taşırken birisi çıkıyor bizzat Mersin'de diyor ki, efendim diyor bu Kılıçdaroğlu diyor, bununla ilgili hiçbir şey söylemedim. Ya yüzüne gözüne duysun. Ya sen nasıl bir adamsın? Nasıl yalan söylersin? En azından insanda biraz ahlak olur, biraz vicdan olur, biraz terbiye olur adamda ya. Ben hiç böyle bu kadar yalan söyleyen adamla hayatımda hiç karşılaşmadım. Yine bir polis memurumuz Ahmet.
O da hayatını kaybetti. Benim hemşerim Elazığlı. Ona da söylüyorum. Allah rahmet eylesin. İstiyorum bu ülkede herkes huzur içinde yaşasın. Herkes barış içinde yaşasın. Her evde tencere kaynasın. Her evde mutluluk olsun. Hiç kimse ölmesin. Bunu istiyorum. Bunu savunuyorum. Bakın iki gün önce uyardım. Herkes provokasyona karşı duyarlı olsun dedim. Gecenin daha başlangıcında bütün elektrikleri söküp, affedersiniz söndürüp, eğer silahla bir çocuğu öldürüyorlarsa hepimizin dikkatli olması lazım. Hepimiz bileceğiz. Biz hiçbir zaman demokrasiden ödün vermeyeceğiz. İnsan sevgisinden ödün vermeyeceğiz. Özgürlüğümüzden ödün vermeyeceğiz. Beraberce omuz omuza, kol kola yürüyeceğiz. Türkiye'nin bağımsızlığı ve güzelliği için. Her emekliye, özellikle emekli kardeşlerim dinlesinler. Bu yolsuzluk olmasaydı, vatandaşa dönseydi, her emekliye yirmi beş bin lira, eski parayla yirmi beş milyar lira ikramiye ödenebilirdi. Altı GAP yapılabilirdi. Altı GAP yapılabilirdi. otuz ayrı Marmaray yapılabilirdi. beş bin üç yüz altmış üç adet F on altı uçağı satın alınabilirdi. Şimdi size soruyorum. Sakarya'nın vicdanına sesleniyorum. Türkiye'nin vicdanına sesleniyorum. Bu yolsuzluklar karşısında söyleyecek bir şeyimiz yok mu? Bu yolsuzluklar karşısında bu millet, ey hükümet sen bana neden hesap vermiyorsun diye sormayacak mı? Ve yine sormayacak mıyız? Kul hakkı yemek günah mı? Tüyü bitmemiş yetimin hakkını yemek günah mı? O zaman bir şey yapacağız. Ayın otuzu geliyor. otuzunda gideceğiz sandığa. Ne yapacağız? Oyumuzu kullanacağız.
Bu yolsuzluklar olmasaydı çiftçi bu durumda olmazdı. Bu yolsuzluklar olmasaydı esnaf bu durumda olmazdı. Bu yolsuzluklar olmasaydı emekli bu durumda olmazdı. Bu yolsuzluklar olmasaydı işsizlik bu boyutlarda olmazdı. Gelin Türkiye'nin önünü açalım. Gelin yeni bir siyasetin önünü açalım. Gelin halka hesap vermeyi namuslu görev kabul eden siyasetin önünü açalım. Gelin güzel bir Türkiye'nin önünü açalım.
Engin Özkoç, Genel Başkan Yardımcılarım Yakup Akkaya, Faik Öztürk ve Gürsel Tekin. Parti Meclis Üyem Benan Baykal, Haydar Akar Kocaeli Milletvekilim, Kadın Kolları Genel Başkanım Hilal Dokuzcan'ı da bekliyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, genç dostu adaylar, genç dostu kentler kampanyasını destekliyorum diyor.
Geliyor C H P. Güldür yüzümüzü, güldür yüzümüzü, güldür C H P. Özgür güzel günler için geliyor C H P.
Sayın Genel